Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eskiden çok sevilen bir oyun oynayacağız. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Red Ball 4, evet. Bu oyun zamanında çok popüler olmuştu arkadaşlar. Bir 4-5 yıl önce milyon, yani bayağı izleniyordu. Hala izleniyor bazen ama yani eskisi kadar popüler değil diye biliyorum. Şöyle bir ayarlara gireyim. Arkadaşlar müziği bir kapatayım. Gerçi oradan da kapatabiliyoruz ama. Neyse arkadaşlar. Buradan toplarımız var. Ana. Arkadaşlar onun dışında benim basket topunu nasıl elde ettiğim hakkında bir fikrim yok. İzin verme. Evet arkadaşlar, ben telefondan oynuyordum eskiden, onun kayıtları var. Ama uzun süredir oynamıyorum. Şuradan. Ya da bir izleyilmiyor arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar bir şunları baştan izlemek istiyorum. Uzun süredir izlemiyorum. En son 1-2 sene önce falan izledim. Ay kıyamam sana. Dünya kare oldu. Sen de onu düzleştirmek istiyorsun. Niye? Neyse arkadaşlar, dalga geçmeden oynamaya başlayayım ben. Böyle çok sıkıcı oldu. Eğer bu videoya 10 like getirirseniz sizinle birlikte Red Ball 5 oynayacağız. Eğer Red Ball 5 videosuna da eğer ki 15 like gelirse sizinle başka bir Red Ball oyunu oynayacağız. Ama Red Ball 5 falan değil. Yine aynı şirketin yaptığı Red Ball temalı başka bir oyun. Ama şimdilik biz bir Red Ball 4'ümüzü oynayalım arkadaşlar. Bu arada bir aydır video gelmiyor. Eminim özlemişsinizdir. Yani uzun videoları izleyen tayfa özlemiştir. Ana. Bu karelerin zararlı olduğunu da unutmuşum. Yani nasıl zarar verdiklerini unutmuşum daha doğrusu. Çünkü dediğim gibi aşırı uzun zamandır oynamıyorum. Oradaki o bölümlerde yani başka bir yerden oynuyordum. Şu anki hesabımı açmış. Yani eski yine kafa gitti.
İlk oynadığım hesapta oyunu bitirmiştim. Başka bir hesapta da oyunu bitirmiştim yine. Daha sonra bir ara oynamaya kalkışmıştım ama daha sonra YouTube falan sardı beni. Öyle böyle kanal falan açtık. Şu anda da sizle video çekiyorum ama tabii ki kanal açmam için bayağı zaman geçmesi gerekti. Bu arada ben oynarken şu anda eğleniyorum yani. Şu anda gameplay'den çok yani sadece sizinle konuşuyormuş gibi geliyor bana. Bu arada arkadaşlar baştan söyleyeyim. Ben hiç Red Ball Premium almadım. Arada sırada reklam çıkacağı için oraları kesiyorum yani. Sizi reklamlara maruz bırakmayacağım. Bir tek ben o reklam çilesini çekeceğim. Uy, bayağı kalabalıktı ama yaptık. Bir yandan da ödüllerimiz geliyor üstten. Ah. Ben daha ne isteyeyim arkadaşlar? Şöyle. Bu arada Brawl Stars videosuna gösterdiğiniz ilgi için gerçekten çok teşekkür ederim. Onun o kadar izleneceğini tahmin etmiyordum. Tabii Red Ball 5 videosu gelince reklamı çok fazla reklam vardı. Yine reklam geldi arkadaşlar. O yüzden cümlem yarım kaldı. Red Ball 5 videosunu çok çekmek istediğim... Bekleyin bak. Şöyle tekrar yapayım yoksa öleceğim büyük ihtimalle. Ay acıttı. Şöyle yapabilir miyiz? Yok, yapamadık arkadaşlar. Şöyle aldık arkadaşlar. Yani sesim çok geliyor mu bilmiyorum ama bu tablette çektiğim videolarda sesim geçen güzel çıkmıştı. Umarım yine sesim güzel geliyordur. Şöyle hızlı sürelim. Bu arada ben şu anda nostalji hissediyorum bu oyuna karşı. Yani bu nostalji nasıl söyleniyordu ya? Neyse. Hatta gördüğünüz gibi o kadar iyi, yani yeni hesap olduğu belli oluyor ki ezilmiş diye ünvan falan geliyor. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu arada mutsuz olacak eğer bu kareyi de. Arkadaşlar bence biz baştan başlayalım. Evet <laughs> arkadaşlar çok tatlışlar ya. Bu arada birazdan size oradaki o basketbol topunun ve o en sondaki sarı topun nasıl elde edildiğini göstereceğim. Ne kadar da mutlu bir top.
Hayır. Ya şimdi bunu 5 saat çekmekle uğraşacağız. Arkadaşlar bugün birinci şeyi bitireceğiz. Yani birinci dünyayı bitireceğiz. Yani direkt tüm oyunu oynayacağımı sanmayın. Çünkü o harbiden arkadaşlar yani bir saat falan sürer. Red Ball 4'ün yeni videosu gelmesi için ise 20 like atmanız gerek. Şaka şaka, 5 like yeter arkadaşlar. Zaten hani short videosu olsa zaten isterim o kadar like da yani. Uzun videolar biliyorsunuz pek izlenmiyor. 3 gün sonra bakacağım. Eğer 5 like gelmişse Red Ball 4 Part 2 çekeceğim. Eğer ise 10 like gelirse Red Ball 5 çekeceğim. Öyle arkadaşlar yani. Ah. Tabii ki videoların gelmesi bayağı sürüyor. Çünkü ben hayatımda bayağı yoğun bir insanım. Yani YouTube dışında da bir öldük. YouTube dışında da bir hayatım var arkadaşlar benim de. Şöyle yapalım. Oh yeah. Şöyle. Yani stop niye mutsuz olmadı orada? Ha, tekrar yapabiliyoruz, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu ittiriyoruz şöyle. Geldi. Bu arada eğer daha önce oynamadıysanız öneririm. Çünkü harbiden çok eğlenceli bir oyun yani arkadaşlar, öneriyorum. Hayır. Hayır. Yani bu aradan bayağı basit bir gameplay var gibi gözüküyor. Ama harbiden bazı bölümler çok zor. Burası daha ilk dünya olduğu için bayağı basit. Daha sonra bunun uzay dünyaları var, mağara dünyaları var, orman dünyaları var. Onlar bayağı zor. Özellikle uzay ve mağara bayağı zor. Yani bu dünya müziği böyle neşeli ve güzel ama daha diğer oyunların müziği bayağı, bazıları bayağı mistik oluyor. <laughs> Mistik ne ya? Neyse arkadaşlar anladınız işte. Biraz boş yapmaya başladım, kabul ediyorum. O zaman sizi birazcık gameplay ile baş başa bırakayım. Birazdan konuşmaya devam ederim.
Şöyle. Şunu yapalım. Bu arada arkadaşlar suya girersek boğuluyoruz. Bildiğim kadarıyla diğer Red Ball oyunlarında öyle bir şey olmuyor. Aa bunu... Hayır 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 hayır. Hayır. Oradan nefret ediyorum arkadaşlar. Eskiden de burayı geçmek için saatler... Şimdi ise hemen geçiyorum da arkadaşlar. O Minecraft videolarını veya Brawl Stars videolarını çekerken işin en güzel kısmı neydi biliyor musunuz? Böyle boğuluyorlar. O Minecraft ve Brawl Stars videosunu çekerken çekmenin en iyi yanı oradayken arkadaşlar reklam yoktu. Ben reklamları kesmek zorundayım. Hayır hayır hayır. Geldik. Hayır. Bu arada bu dünyayı bitirirsem veya bu dünyayı bitirirsem veya ölür son canlarım da giderse oyun biter. Şimdi baştan alalım. Tamam. Ki şarkı yeniden başladı. Teşekkürler kahraman kare. Hem arkadaşlar şimdi size burayı bitirmek yerine o sarı yeri nasıl yaptığımızı göstermek istiyorum. O sarı topu ve basket topunu buraya atlayın. Burada biraz bekleyeceğim. Bakın yeni top geç geliyor. Şu level bitince bakacağız birlikte. Şimdi size göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar artık bununla oynayabiliriz. Güzel. Neredeydik? Heh, şuradaydık. Burada mıydık ya? Sanki daha önce oynamışız gibi geldi de neyse. Neyse arkadaşlar ya atladık ya da. Yalnız çok tatlı değil mi arkadaşlar yani? Hayır hayır hayır. Hayır. Olmadı. Hayır hayır. Oh. Devam edelim arkadaşlar. Siz bunu görmediniz. Son bir canımız kaldı. Videoyu bitirebilirim her an. Bu arada tekrardan Brawl Stars videosuna gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Gerçekten uzun süre sonra yani en son 5 ay önce falan 100 izlenmeyi geçen bir short aman uzun videom olmuştu.
Aynı şekilde shorts videolarında gelirseniz sevinirim. Yani shorts'tan yeni insanlar keşfediyoruz. Orada uzun videolarla da asıl emeğimizi veriyoruz arkadaşlar. Shorts daha çok benim için arkadaşlar yani. Anladınız mı? Gelişmek için bazen edit falan yapıyorum. Diğer insanlar keşfetsin diye. Yani daha sonra shorts kötü olunca kızmayın yani. Niye böyle kalitesiz içerik normalde arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyordu. Bu arada burayla kalıyordu. Gerek kalmadı. O kadar hızlı ittirdik ki işte bu. Geldik. Geldim. Geliyorum. Geldim. Evet arkadaşlar. Hayır hayır. Oyun bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için ne alaka bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. O zaman bye. Neyse arkadaşlar, o zaman bay bay.